Çukurovaliler! Yurttaşlarım! Bir de böyle ellerini açıyor. Beni sizler var ettiniz. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Sanki 40 yıllık siyasetçi gibi değil mi ya? Bir de kendine at takmış. Ne o? Pambık Lady. <laughs> Hadi pambuğu geçtim Allah'ını seversen Lady. Nedir ya? Sen kendini ne sanıyorsun Allah'ını seversen?
Ne sanıyorum?
Ay ne sanacağım? First Lady. <laughs> Aa, ana.
Ana ya. Vallahi ben şuradan sana bir yerleştiririm, görürsün. Nasıl ki?
Geri zekalılar. Kot kafalılar. Sanki burada komik bir şey yapıyordum değil mi? Hemen alkışladınız da güldünüz. Ne olmuş yani? Ana sen onlara bakma. Ben her zaman senin destekçinim. Burada halek ediyordum.
Başlatma şimdi senin hanekene de, sana da. Artık tabii mecbur her biriniz beni seçeceksiniz. Hayır yani duranlarla bozokların. Onda ben böyle yüz akıyım.
Evet.
İki aşireti temsil ediyorum.
Bravo. Bravo. Bu iki aşiretin temsilcisi olmadan önce kardeşine tabii danışaydın keşke ablaya.
Sana mı soracaktım Baran Efendi? Senden mi icazet alacaktım lan?
Estağfurullah, öyle bir şey demedik. Ama Duran aşiretinin ağası olarak reisliği düşündüğümü düşünmeliydim bence.
Bak, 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 bak. Ha sen kız peşinde koşarken başkanlığı mı düşünüyordun lan?
Herhalde düşünüyorduk. Ben niye evlendim sanıyorsun? Bekar reis mi olur?
Bak sen. Sen beni siyasetine basamak olarak mı kullandın Baran, ben mi yanlış anladım?
Ne alakası var gülüm şimdi yani? Öyle şey değil mi dedim ben, basamak falan ne biçim laflar. Hazır evlenmişken ha.
Ne dedin? Hazır evlenmişken Şirin'le mi evleneyim dedin? Ne dedin?
Ya gülüm ben onu mu diyorum şimdi, ne alakası var? Evin reisi olmuşken yüreğinde reisi olmuşum fena mı olurdu?
Evin reisi ha? Peki ben? Hani evlilikte kadın erkek eşitliği nerede Baran ha? Nerede?
Ya Şirinim sonra konuşak mı?
Konuşmayalım.
Oo! Yeter da! Ah! Gidin evinizde kavga edin canım. Zaten derdimiz başımızdan aşmış.
Asiyana. Kız, otobüsün üstündeyken böyle keyfiniz gayet gıcırında görüküyordu. Ne oldu?
Kız vallahi senin tepeni patlatırım ha.
He vallahi ana ne oldu? Öyle First Lady'nin kumaları diye kurum kurum kuruluyordunuz ya.
O ağam bizi boşamadan evvel.
Ne?
Möteber ablam başkanlığa adaylığını geri çekmezse ağam bizi perakende değil de toptan boşayacakmış.
Kız ana desenize First Lady'lik hayalleriniz böyle başlamadan suya çakıldı.
Fos Lady değil kız o ilk dediğin doğru. Fos Lady. First Lady.
Yok Asiye, bizim lady'liğimiz fos diye söndü ya demin.
Ya aman canım. Neyse ne. Hem bu beyaz kıyafetler öyle anama çok yakışmadı. Ne öyle bir aya çukurda gibi.
Ay tövbe.
Tövbe anacığım, ben de öyle diyorum. Sen al şu oklavayı eline. Heh, şöyle bir dur bakalım gerin gerin.
Heh.
Aynı Akkanlar vurmadı mı?
Doğru diyorsun abi bak.
Ya beyaz seçmene güven verir anacığım, o yüzden.
Doğru diyorsun abi. Ana bir de şey yapsana. Şöyle ana. Şöyle şöyle. Beşinci günün şafağında doğuya bakın.
Allah.
Tam Gandalf oldun ana.
Yok yok, anam en çok ak gezenlere benzemiş.
Winter is coming lan, winter is coming.
Vallahi o lan ben şimdi sizin o etlerinizi dime etmez mi? De haydi. De haydi yürü yürü lan yürü. Yürü. Ha siz ne diye duruyorsunuz? Vallahi da burada böyle uçarım ha size.
Vur be Öteber abla vur, elini korkak alıştırma, kesilir.
He. He sen oturabilin çocuğum. He. Bak çoluk çocuğun maskarası olduk değil mi?
Hepsi ağam yüzündendir da. Hepsi ağam yüzünden.
Evet.
Hala yiyip durmasınlar beni.
Nazgül! Dayan! Geliyor! Allah geliyor! Geliyor ben!
Lan bırak Allah canını almaya.
Kız 2 dakika sabret sabret. Ne olacak sanki ha? Çıktı çıkacaktı, süt gelmişti ucundaydı be.
Gelmiyorsa gelmesin kıran giresi.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Ya ne yapacağız Direç Allah'ını seversen ya. Afet Hanım beni sağmak suretiyle katlediyordu burada.
Yeter be! Boğuldum içeride. Tık nefes oldum. Ben bu şartlar altında çalışamam. Artık ne kadar geldiyse o kadarından idare et.
Bırakın şimdi süt mut. Benim çok büyük bir derdim var.
Ay Allah'ını seversen Bella ne oldu yine?
Kafa çorbası yapmam lazım.
Ne?
Kafa çorbası işte. Annemler istedi. Ha bir de ayak çorbası.
Onun adı kafa ayak çorbası değil, kelle paça çorbasıdır.
Ha ondan işte. Nasıl yapacağım?
Sen git keleyle paçayı bize getir, malzemeleri iyice bir topla bize derik.
Ya tamam da nerede bulacağım onları?
Tarladan toplayacaksın.
Ha.
Ay duygu geçişine dikkat ettim. <laughs> Kız ahıldan alacaksın ahıldan. Git Cemile söyle bir tane kuzu kessin onu kellesi sana versin. Sen de onu ütüle bize getir.
Ben şimdi kafamı ütüleyeceğim.
Senden iyi becerdiğin iş kafa ütülemek değil kız.
Ay Afet ya.
Ya of, dalga geçip durmayın lütfen. Ben sadece bir kere kafa ütüledim. O da iyi ki geldiğimde. Nasıl yapıldığını bile unuttum.
Tamam tamam haydi sarkıtma suratını. Git Cemile söyle o ütülesin tamam. Ondan sonra kelleyi al getir bize.
Ay Nazgül ağzından bal alsın vallahi. En iyisi öyle yapayım. Haydi dale dale.
Hadi. <laughs> Bana bir şey dedi ama ben anlamadım. <laughs> Saftirik bir kız ya. <laughs> Afet ne oluyor be?
Nazgül. Bir dur daha demek mi?
Afet defol git. Mandırayı kapatmışım bugün. Haydi yürü.
Aman heyecansız karı.
Ne? Hazar abimin Bella sardı etleri de mi yedi?
Yedi tabii oğlum. <laughs> Ayşe ana bu. Yemek söz konusu oldu mu şakası yok.
Hele de antrikot.
Hele.
Ya bırakın makarayı. Ayşe ana etleri yerken böyle öyle bir gözü döndü ki bir an sırtımdan bir kül bastılık ayıracak sandım ya.
Aşkım.
Oo yenge gel gel.
Bak sana ne yaptım.
Ne yaptın?
Kafa çorbası.
Kafa çorbası mı?
Karıcığım kelle paça olmasın o.
Aha, kelle paça çorbası. Ağzına layık.
Ver de yiyeyim hadi.
Oh yenge mis gibi de koktu ha.
Hakikaten ha. Yenge bize kafa yok mu?
Yok. <laughs> Bu sadece Hazarı için, onun iyileşmesi için.
Oo, ne yani? Paça içmek için de kurşun mu yememiz lazım yenge sen de.
Göğü kuş.
Bak, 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 bak. Benim bir tanecik karım beni aç bırakır mı hiç ya?
Evet.
Oh, ver, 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 ver.
Haydi bakalım afiyet olsun.
Aa, tut, tut, tut abi. Au.
Bravo karımın eltisi.
Sen tepsiyi bana ver karışma.
Helal olsun sana. Dur bakayım. Güzel olmuş. Elinize sağlık. Ama bu çorbayı benim anamdan daha iyi kimse yapamaz.
He tabii tabii. Artık o pambık lady'nin böyle minnoş parmaklarını kelleye paçaya süreceğine hiç zannetmiyorum ben.
Öyle deme benim karıcığım. Babam bu sefer çok hard posta koydum. Bir bakarsın Mühteber ana adaylıktan vazgeçmiş.
Yok yok hanım yok. Ben anamı tanıyorsam benim anam ölse de adaylıktan vazgeçmez.
Abi Gökhan doğru söylüyor. Babam bu sefer kesinlikle geri adım atmaz.
Ama ben şunu anlamadım. Niye kalender babam bu kadar sert çıktı ki? Möhteber annem aday olsa bile kazanabilecek mi?
Kazanacak tabii yenge. Bütün mevzu da o zaten. Bak benim anamın aşireti Adana'nın en büyük aşireti. Nereden baksan 100-110 bin tane seçmen var.
Vay be.
Tabii. Bu kadında para var. Bu kadında güç var. O kazanamayacak da ben mi kazanacağım?
Yani Möhteber annem kesin reis olur öyle mi?
Vazgeçmezse kesin olur.
Vay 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 Möhteber anama bak sen. Abi sen demek o yüzden ana tarafına geçmeye çalışıyorsun ha? Çakal seni.
Tamam tamam oralarını karıştırma Gökhan. Bakın benim size son sözüm şudur. Möhteber Duran'ın tek rakibi kendisidir. O kadar.
100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 8, 109, 110, 111, 112, 113. Nereden alayım? Buradan alayım. 114,
Ceylan! Ceylan! Koş koş!
Ne oldu, ne bağırıyorsun?
Mahvolduk Ceylan. Anam altınları sayıyor.
Yapacak bir şey yok. Neyse cezamız, çekeceğiz mıstık.
Saçmalama ya. Anam altınların eksildiğini ne kadar geç fark ederse o kadar iyi. Gidip altınlar saymasına engel olalım.
Tamam da ne yapabiliriz ki? Nasıl engel olacağız?
Kovala beni.
Ne?
Kovala diyorum, anlasana.
Mıstık ya.
251, 252, 253.
Ana!
Gel buraya. Gel buraya dedim.
Ne oluyor cimmiler he? Ne oluyor?
Kurtar beni ana. Çıbartacak senin bu kızın beni.
Kız ne kovalıyorsun çocuğu Cimrella?
Bırak ana, bırak da şunu kemiklerini kırayım.
Ben şimdi seni kemiklerini kırmazsam ha. Kafalarınızı tokuşturun birbirine, kardeşinizi uyandıracaksınız. De haydi çıkın gidin buradan.
Beni öldürecek ana senin bu kızın. Sen olmadan çıkmam.
Ben de onu paralamadan çıkmam.
Kız sen kimle inatlaşıyorsun? Vallahi şimdi ikiniz de çıkartmazsam. Neyse nasıl olsa 750 tane altınım var. Bereketi kaçmasın ama ben şimdi size sormazsam. Gel buraya. Gelin buraya.
Oh be! Vallahi etin üzerine de çay çok güzel gitti ha.
Ayşe, yemin ediyorum ben senin artık midesiz bir yaratık olduğuna iyice kanaat getirdim ha. Ya insan açlıktan ölse yemez o eti be. Uy.
Allah Allah! Niye yemeyecekmişim? Mis gibi ateşte tütsülenmiş antrikot en sevdiğim.
Vallahi sen yakında acından bizi de kemirirsin anama.
Ay yok yok Afet. Sizin içiniz fesat olduğundan etleriniz gart gart olmuştur. Tenezzül etmem size de. Bella'nınki öyle mi? Vallahi lokum gibidir.
Yok Ayşe anne. Vallahi benim de içim çok fesat biliyor musun? Hiç sana göre değilim. Bak kemik.
Bak çürük çürük bu, çürük çürük. Aman be, kızımı bir çiğ çiğ yemediğiniz kalmıştı ha. Yamyamsınız siz ha.
Şuradan bana da iki çay koyuverin bari.
Hemen Möhteber anne.
Hayırdır Möhteber abla? Kefenini çıkarmışsın.
Dalga geçip durmayın. Zaten el aleme rezil oldum.
Aa, ne rezil olacaksın be? Kelindir ağamın bir sözüyle yenilgiyi kabul mü ettin?
He, yenilmeyip de ne yapayım Kamile bacı? Ya gözlerimin içine baka baka seni boşarım dedi.
Nasıl boşayacak kız seni? <laughs> Seni boşaması için önce nikah kıyması lazım. <laughs>
Ya bizim dini nikahımız var. Yani üç kez boş ol dese iş bitti.
Bakma sen onun öyle dediğine ya, Allah Allah. Yıllardır kelindir ağam ne yapıyor? Sizi boşayacağım diye tehdit ediyor. Boşayabildi mi? Boşayamadı. Siz yapacaklarınızdan arda kaldınız mı, kalmadınız?
He, Kamilla bacı doğru değil. Biz ağamın bugüne kadar hangi dediğini ettik ya bu dediğini edelim.
Yok ana, bu sefer çok ciddiydi. Ay halbuki ben ne güzel konuşmuştum ha. Bak ben başkan seçileydim, vallahi tarihe geçerdim ha. He.
Möhtebir bacım, hala tarihe geçebilirsin. Vallahi bak, ne olur vazgeçme, beraber tarihe geçek.
Artık başkanlık sadece hayallerimde kaldı Kamil bacı.
Benim hayallerim ne olacak? <laughs> Ardından gelen bu kadar kart karının hayalleri ne olacak? Hadi beni düşünmedin, onları da mı düşünmedin sen?
He, Kamile bacı doğru söylüyor. Ne var seni boşarım dediyse desin. Boşası seni ne olacak ki? Biz yine de davamızdan geri dönmeyelim.
Sizi de boşayacak. Tövbe.
Ha, o da var.
Aman be! Ben de seni demir yumruk gibi bir lady sanmıştım be. Bu feodal düzene bir yumruk indirip her şeyi halledeceksin sanmıştım. Vallahi çok yanılmışım.
Öf! Vallahi canımdan bezdim ya. Bu veletler beni tık çatlatıyorlar.
Ne oldu kız?
Anam.
Ana, ana ekmek yok.
Ha, ekmek yok. Gel. Al sana ekmek. Al sana ekmek. Ekmek yoksa pasta yersin.
Bana ne ya, ekmek yiyeceğim ben. Ekmek yok, hiç kalmamış.
Ne demek ekmek yok?
Bana bakın. Bu evde sucuk bitebilir. Bastırma bitebilir. Soğan bitebilir Allah muhafaza. Ama ekmek bitemez. Neden bozoklar ekmeksiz kaldı? Söyleyin bana. Yoksa benim haberim olmadan sel oldu da ekmekleri aldı götürdüm, cevap versenize.
İyi kız ana bir soluklan hele ya. Öyle sel falan olmadı benim bildiğim.
Ha, o zaman yangın çıktı. Ha, o zaman kıyamet koptu. Güneşli ay yere düştü. Ekmekleri toz etti öyle mi?
Aa yok Gıni Ana, o nasıl bir doğa olaydır öyle uzak ola?
O zaman biri bana anlatsın. Neyden ötürü, kimden ötürü ekmeğimiz yok?
Ah! Niye ben?
Çünkü bu evde ekmekleri sen yapıyorsun ya Dreş.
Ama siz de yiyorsunuz. Demek ki siz bitirmişsiniz.
Bak bak anamın yanında nasıl konuşuyor. Kızım bittiyse gene edeydin. Ne yaptın, elini armut toplattın.
Ya size ekmek mi yetişir Allah aşkına? Fırın mı işletiyorum ha? Allah Allah!
Susun be! Yeter! Kesin kavga etmeyi. Şimdi ilk hedefiniz ekmek fırını marş marş.
Beliş, sanat eserime bak hele. Gökhan'ımla adımı kazıdım, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş vallahi Afet.
Ya Allah'ını seversen bu güzel olmuş yani. Bu nedir kız, Dali'nin akışkan saati gibi. <laughs> Bir de buna romantik diyor.
Romantiklik hamurumda var sonuçta da. Yani istiyorsan sizin adınızla kazıyayım he?
Ayu sakın benim adımı kazımayasın Afet. Bakın arkadaşlar, ben adımın yazılı olduğu bir şeyi kocam dahil yesin istemem. Bir Nazgül kolay yetişmiyor sonuçta.
Aman sen ne anlarsın sanattan zaten. Ben de Bella Leyli'ninkini yazarım.
Sağ ol Afet.
Kız Belo, sen niye kürek kullanıyorsun? Fırıncı küreği gibi ellerin var ya. <laughs>
Takılma şuna zaten gebe. Anam, Beliş, kız sen morardın, turunculaştın falan böyle bir betin benzin attı. Çekil hele şöyle de ben bakayım bacım.
Yok yok, ben gayet iyiyim böyle.
Aha vallahi bitmiş. Afet, un bitmiş, un gönder.
Kız, ben koca çuvalı nasıl çekeyim oraya kadar?
Vii Afet. İstiyorsun ki ben emzikli anne halimle taşıyayım buraya o çuvalı.
Vallahi fena olmaz.
Ben taşırım, ben taşırım, evet ben taşırım.
Vii kız direkt sen gebesin bir de çuval taşıyacaksın.
Ay tamam tamam, benim için kavga etmeyin. Ben taşırım.
E bir zahmet.
İnşallah tırnağım kırılmaz. Haydi bismillah, bire bire bire. Hoppa! Ay. Hop! Ay kız! Ah!
Vi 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 kız o nimeti yerlere sürüklemesene günahtır.
Ne yapayım alaydı, sen taş çok biliyorsun.
Çok biliyorum tabii, çek.
Bire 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 haydi.
Tabii ki ben biliyorum.
Dombalak.
Şimdi göreceksiniz Nazgül'ün gücünü.
Haydi ana.
1, 2, haydi. 3. Aa! Patladı ya. Ay.
El kontrolsüz güç.
Ne kokuyor?
Ne kokuyor?
Vallahi. Vallahi mis gibi yanık ekmek kokuyor hanım, geçmiş olsun.
Kız yaktın yaktın.
Ekmekler! Allah! Ya Rabbi! Ya öf ya öf! Ay Allah'ım ya! Ay, Ayşe anne beni mahvedecek.
Yalı kazığı gibi dikili yaktı tabii ekmekleri. Belo? Belo? Kız? Sen iyisin yoksa yok?
İyiyim ben.
Nasıl iyisin ya? Baksana boncuk boncuk terlemişsin, bir bakayım suratına.
Oo, kız zaten şöyle senin yüksekli tansiyonların falan var. Geç şöyle otur hele.
Ya kızlar, bana hasta muamelesi yapmayın lütfen. Ben gayet iyiyim.
Vii!
Maşallah.
Gittin mi kız?
Belo!
Vii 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 Belo! Belo!
Belo bacım!
Ay Afet nabzına bak.
Nabzı nerede?
Kolunda. Belo! Belo!
Bayık. Ay.
Siz ikiniz hangi akla hizmet benim karımı ateşin başına koydunuz ha?
Ya ama ben dedim, kız dedim hayırdır? Senin rengin böyle bir morardı, böyle bir kızardın, yeşile çaldın, kaykıl kenarıya ben geçeyim fırının başına dedim ama.
Evet, ben izin vermedim.
Öyle mi canım? Ne konuşuyorsun? Konuştuğun zaman doğruyu ölçmüyor. Baştan başlat.
Ah be karıcığım, ah be karıcığım. Ne iş meraklısısın ya. Bırak da ekmeği bu sefer başkaları yapsın, ne olacak?
Hazar doğru diyor benim yengem. Yani bak Nazgül'e örnek al. O gebeyken, yani biz gebeyken o hiç çalıştı mı?
Vah! Kasem işte kaçtı diyorsun, ne diyorsun?
Ya yok kız, ben sana iyi bir şey diyorum.
Lütfen kavga etmeyin ha.
Belo vallahi şimdi kızacağım ama bak ikidir konuşuyorsun yine ölçerken.
Ya ölçmeyin. Ölçmeyin zaten, ölçmeyin. Ben gayet iyiyim diyorum Allah Allah. Hasta gibi de yatırdınız beni buraya. Adana sıcağı. Başım döndü bir an işte, gayet normal bir şey.
Hayır hayatım. O Adana sıcağından değil. O fırının sıcağından sen şu anda bu haldesin.
Hış!
Tek kelime etme. Bu çalışacak, biz susacağız. Sadece bu sese odaklanalım arkadaşlar. Harikaydı. Evet.
Al, al işte. Tansiyon 1500.
Kalk, kalk hastaneye gidiyoruz. Çabuk kalk.
Hayır, ben hastaneye gitmek istemiyorum.
İtiraz mı itiraz istemiyorum, gidiyoruz. Hadi.
Haydi. Hadi abi o zaman ben sizi götüreyim.
Yavaş kaldır.
Kapıyı açtım.
Ağırlığı bize bırak.
Yavaş, dikkat edin.
Haydi, haydi.
Yavaş. Hadi sen yengeye yardım et.
Tamam oğlum onlar.
Tamam, haydi. Vi, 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 kız, kız kalk. Allah canını almaya.
Ya.
Haydi gelin.
Aniden kendi kalkma.
Karıcığım, nasılsın? Daha iyi hissediyor musun kendini?
Ya aşkım, bana hasta muamelesi yapıp durma lütfen. İyiyim ben.
Ne iyisi? Tansiyonun öyle diyor mu sanki?
Vallahi o tansiyon bende olsa var ya çoktan perte çıkmıştım ha. Yengem yine iyi dayandı ha. Allah!
Ya ne olur sen de yangına kürekle gitmesene.
Aşkım zaten senin başına ne geldiyse bu fırıncı küreği yüzünden geldi.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Doktor hanım, ben gayet iyi hissediyorum. Artık çıkabilir miyim?
Serumunuz bitince çıkabilirsiniz. Ama önce biraz sizinle konuşmamız lazım.
Ne oldu doktorunun, bir sıkıntı mı var?
Yoksa bebeğimize bir şey mi oldu?
Sakin olun. Şimdilik her şey stabil. Fakat tansiyonunuzu düşürmek için epey uğraştık. Ne oldu da bu kadar yükseldi merak ediyorum doğrusu.
Kız doktor hanım ne olmadı ki? Geçti bu gebe haliyle fırının başına, illa da ekmeği ben yapacağım dedi. Kız dedik moralıyorsun, renkten renge geçiyorsun dedik ama nafile dinlemedi.
Bella Hanım, siz yüksek tansiyon hastasısınız. Beyin kanaması riskiniz var.
Ya ben her zaman yaptığım sıradan işleri yapıyorum ama bu kadar olacağını tahmin etmedim.
Unutmayın ki siz artık iki canlısınız. Öyle ağır işler yapmak, kendinizi zora sokmak, üzülmek yok. Birazdan hemşire hanım gelip serumunuzu çıkarır. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Duydun değil mi doktorun söylediklerini Bella? Bundan sonra elini sıcak sudan soğuk suya sokmak yok. Afet sana da söylüyorum. Artık Bella'nın tek iş daha yaptığını görmeyeceğim.
He, Hazar ağam o iş bende. Tabii kendileri izin verirse hanımefendi. Beynini kanatıyormuşsun az daha.